Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ByLock kullanmak, Bank Asya'da hesap, e, hesabı olmak suçlamalarıyla gizli bir tanığın ifadesiyle mahkum olan öğretmen Yüksel Yalçınkaya'nın iki bin yirmi yılında açtığı bireysel davada Türkiye aleyhine ihlal kararı verdi. Karara tepki gösteren Adalet Bakanı, AİHM yetkisini aşarak delil incelemesi yapmak suretiyle ihlal kararı vermesi kabul edilemez dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerli kardeşlerim, benim mahkemelik olduğum konulardan birisi buydu. Terör mahkemesinde yargılandığım konuşmalardan birisi bununla ilgili. Ben demiştim ki, ByLock kesin delil olarak kabul edilemez. İçeriğine bakılması lazım. ByLock var adamın telefonunda ama ne konuşmuş? Buna bakılması icap eder. İçine, e, içeriğine bakılmadan sadece ByLock vardır diyerek FETÖ damgası vurulması ve hapse atılması, örgüt üyeliğinden yedi buçukla on beş yıl arasında ceza verilmesi ya da altı yıl üç ayla e, işte on on beş yıla kadar ceza verilmesi kabul edilemez. ByLock kesin delil olamaz demiştim. O zaman bana e, bir sürü iftiralar attılar, bana saldırdılar. Hatta işte dediğim gibi iddianameye bile girdi o konuşmam. Ondan dolayı yargılandım. FETÖ'ye yardım iddiasıyla e, bildiğiniz gibi bir sene yakın hapiste yattım o zaman. Daha sonra beraat ettim. Ben onu söylediğimden sonra e, Türkiye Yargıtay'ı bir karar verdi. Aslında karar kasten medyada yanlış anlatıldı. Sanki Yargıtay ByLock'u kesin delil kabul etmiş gibi anlatıldı ve hakimler yönlendirildi. Hakimlerimiz maalesef birçoğu Yargıtay kararlarını dikkatle okumuyorlar ve medyadan etkileniyorlar, medyadan duyuyorlar.
Ben de önce öyle zannettim ve Yargıtay'ın böyle karar verdiğini, yani ByLock'un ByLock'u kesin delil olarak gördüğünü medyadan duyduğum kadarıyla böyle zannettim ve Yargıtay'ı bundan dolayı eleştirdim. Sonra mahkeme sürecinde avukatım bana Yargıtay'ın kararını getirdi. Bolu, Bolu'da hapishanedeyken baktım Yargıtay'ın kararı aslında öyle değil. Yargıtay diyor ki FETÖ e, ismindeki örgütün talimatıyla ByLock'u telefonuna yüklediği anlaşılırsa, yani örgüt talimatıyla ByLock yüklediği anlaşılırsa ve ByLock'u gizli görüşmelerde kullanmak maksadıyla yüklediği anlaşılırsa, o zaman ByLock delil olur. Yani FETÖ üyesi diye ceza verilebilir diyor. Hakimler böyle bilmiyor. Birçok hakim ByLock varsa cezayı basıyor. Halbuki ByLock var ama ne konuşmuş ByLock'la? Belki de adam sevgilisiyle konuşmak için ByLock yüklemiş. Belki de adam kendi iş yeriyle ilgili gizli görüşmeler yapmak için ByLock yüklemiş. Yani bu adam, bu ByLock denilen program sonuçta var piyasada. Bir yerden bu bir şekilde almış olabilir. Aslında Türk Yargıtay'ı da ByLock'u kesin delil olarak kabul etmedi. Ama birçok hakim ByLock varsa cezayı verdi. İşte bunlardan bir kısmı AİHM'e gittiler. AİHM bakın diyor ki buna göre ceza verilmesi hak ihlalidir. Şimdi Adalet Bakanı buna tepki gösteriyor ve e, yani AİHM kendisini temyiz mahkemesi yerine koyamaz diyor. Evet, AİHM'in tabii ki yetkisi sınırlıdır. AİHM e, bir hak ihlali var mıdır ona karar verir. Her şeye karar veremez. Fakat Anlaşılan şu ki Yargıtay gibi aslında AİHM de ByLock'u kesin delil olarak kabul etmiyor. Bank Asya'da parasının olmasını örgüt üyesi gibi olarak kabul etmiyor. Bu resmi olarak kurulmuş, devletin müsaadesiyle kurulmuş bir banka ve insanlar buraya parasını yatırmış olabilir. Buna göre hemen bu insanı FETÖ diyerek hapse atmak haksızlık olur. Başka yan deliller lazım. Yani bu insan darbeye karışmış mı, karışmamış mı? Hükümeti devirmeye kalkışmış mı, kalkışmamış mı? Bunlara bakılması lazım. Aslında aklın yolu bir. Her akıllı insan bakılması gerekenin bu olduğunu bilir. Ama Türkiye'de bir proje yapıldı. Bu on beş Temmuz'dan istifade ederek büyük bir korku imparatorluğu meydana getirmek projesi yapıldı. Çok iyi biliyorlar ki her ByLock olan kişi ihtilalci değil, on beş Temmuzcu değil. Çok iyi biliyorlar ki her Bank Asya'da parası olan insan ihtilalci değil. Ama bunları bahane ederek çok insan hakkında soruşturma açılmasını planladılar. Böylece büyük bir korku meydana getirmek istediler. Neden? İnsanlar hiçbir cemaate gitmesinler diye. Plan bu. Bakın, ByLock kullananların sayısı önce beş yüz elli bin civarında olduğu söylenmişti. Sonra bizzat devletin istihbaratı iki yüz on binler civarında olduğunu Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına bildirdi. Sonra yine aynı istihbarat bunu doksan binlere indirdi. beş yüz bin nere, doksan bin nere? Yani son beş altı yılda iki milyon insanla ilgili terör soruşturması yapıldı. Bu normal midir? Bu normal mi? iki milyon insan terörist olabilir mi?
Türkiye seksen beş milyon. sıfır on sekiz yaş arası yaklaşık yirmi milyon. Onları çıkın, kaldı altmış beş milyon. altmış beş milyonun iki milyonu ile ilgili terör soruşturması. Bu ne demek? Her otuz iki otuz üç kişiden birisi terörist. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani her otuz otuz beş kişiden biri terörist olur mu? Böyle bir ülke dünyada var mı? Ya otuz kişiden biri teröristse batsın böyle memleket. Çok iyi biliyorlar böyle bir şey yok. Ama bir korku meydana getirmek istiyorlar. iki milyon kişi hakkında terör soruşturması yapılırsa, on binlercesi hapse atılırsa, iki milyon insan savcıya, mahkemeye gider gelirse ne olur? seksen beş milyonun ödü kopar. İşte mesele bu. İstiyorlar ki bir korku meydana gelsin. Düşünün bakın, iki milyon soruşturma. Bunların yarısına savcılar kıyok veriyor. Takipsizlik. Yani mahkemeye gerek yok. Geri kalan yarısına mahkeme açılıyor. O yarısının da yarısı beraatle sonuçlanıyor. Bir kısmı şöyle oluyor, böyle oluyor. Ceza alanların oranı yüzde onlarda filan. Yani düşünebiliyor musunuz? Yüzde zaten yüzde ellisi elli beşi, yüzde elli beşi mahkemeye gerek görülmüyor. Geri kalan yüzde kırk beşin yarısı, onun yüzde ellisi elli beşi beraat ediyor. Düşünün. Yani toplamda yüzde seksene yakını temiz. Geriye kalıyor yüzde yirmi. O yüzde yirminin de bir kısmı şöyle oluyor, böyle oluyor. Ceza alanları yüzde on, yüzde yirmi arası. Şimdi bu normal midir?
Bu normal mi? Yani iki milyon insandan bir milyon altı yüz bini doğrudan doğruya temiz yani. Şimdi bu nasıl bir istihbarat, bu nasıl bir emniyet, bu kadar hata yapıyor? Koca koca dosyalar, oku oku bitmiyor. yirmi bin sayfa, on bin sayfa, beş bin sayfa. Ama içi boş. Büyük büyük laflar, büyük laflar. Devleti yıkmaya kalkışmaktan, hükümeti devirmeye kalkışmaktan, vatana ihanetten, neler neler. Terör propagandası yapmaktan, terör örgütü üyesi olmaktan, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni aşağılamaktan, laflar büyük. Onu okuyan insan, bu adam neler yapmış yahu der. Ama adam sonunda beraat ediyor. Ya bu böyle olabilir mi? Bu kadar kıyok, bu kadar beraat normal mi? Normal değil. Bu siyaset. Siyaseten bunu yaptılar. Yoksa çok iyi biliyorlardı ki her ByLock kullanan insan darbeci değil. Çok iyi biliyorlardı ki her Bank Asya'ya para koyan insan darbeci değil, FETÖ'cü değil, şu değil, bu değil. Ama toplumda korku meydana getirmek istediler ve bunları yaptılar. Yani Adalet Bakanlığı'nın itiraz ettiği nokta teknik bir mesele. O teknik konuya girmeye gerek yok. Ee, AİHM'in yaptığı şey şu. Yani siz bu iddialarla bu insanları hapislerde süründürdünüz. Hak ihlali. Bu insanların hürriyetini kısıtladınız. Hakkına girdiniz. AİHM'in e, kararının özeti budur. Ve çok insan bugün AİHM'e başvuruyor. Yani çünkü Türkiye'de hakkını alamayınca istemeye istemeye insanlar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmek zorunda kalıyor. Avrupa'yı sevdiğinden değil, kabul ettiğinden de değil. Ama burada siyasi baskı var. Hakimler özgür değil.
Bunu görenler A İ H M'e gidiyorlar. Ve Türkiye Devleti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından en çok ceza alan devletlerden birisi. En çok tazminat ödemeye mahkum edilen devlet Türkiye. Neden? Neden Türkiye bu duruma düştü yani? Neden? FETÖ diyerek korku imparatorluğu meydana getirmek istediler. Çok zulmettiler. Çok insanı haksız yere mahkemelerde süründürdüler, hapishanelere attılar. O yüzden Türkiye Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından binlerce kez tazminata mahkum edildi. Türk istihbaratı ve Türk emniyeti, Türk adliyesi bunu bilmiyor mu? Biliyor. Ben bunu kaç defa mahkemelerde hakimlere anlattım. Hepsi bunu biliyorlar. Ama korku meydana getirmek istiyorlar. Bunu bile bile yapıyorlar. Tazminat öderiz, önemli değil diyorlar. Ne olacak? Devletin parası mı bitecek? Hepsini toplasan on bin kişiye tazminat ödese devlet, hepsi birkaç milyon euro. Hepsi bu değil mi? Ben o parayı öderim, milleti de korkuturum diyorlar. Özeti budur. Ama mesele yalnız para değil ki. Mesele hiç kimsenin bu milleti aşağılamaya hakkı yok. Hiç kimsenin bu bin yıllık bu devleti bu kadar kötü duruma düşürmeye hakkı yok. Ve dünyanın en adaletsiz ülkesi gibi göstermeye hakkı yok. Mesele tazminat değil. Mesele budur.